Poseidon'un mızrağını aldım. Güç bende artık. Arkadaşlar 3.3 güncellemesiyle birlikte oyuna Okyanus Serüveni modu eklendi. Başlangıç animasyonu görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel olmuş. Haritada iki tane festival alanı var. Atlıyorum. Sağ köşede dakikasını gösteriyor. Bu dakika bittikten sonra Poseidon'un mızrağı açılıyor. Kalp sarı olduğu zaman özel bölgede olduğunuz anlaşılıyor. Eğer adamlar özel bölgedeyken sizleri vurursa canlanma hakkınız gitmiyor. Poseidon'un mızrağı açıldı. Hemen karşımızda düşman var. Mızrakla bir saldıralım hemen. Oyunun 8. ya da 9. dakikasından sonra yer sallanmaya başladı ve o dev ahtapot hemen kendini gösterdi ve su savarı kırdı. 30 saniye sonra sel basacak diyor. Hemen kapıdan çıkacağım. Hasar almadan, canınız gitmeden haritanın bir bölgesine doğru bizi attı. Arkadaşlar sizler yeni modu nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı, belirtmeyi unutmayın.